Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. İbnül Cevzi rahimahullah'ın El-Mevaiz adlı eserinde naklettiğine göre bir gün zamanındaki insanlar Ebu Bekir el-Miski rahimahullah'a şöyle bir sualde bulundular. Biz sende sürekli bir mis kokusu hissediyoruz. Bunun sebebi nedir acaba? Bu soru üzerine Ebu Bekir el-Miski rahimahullah şöyle dedi. Vallahi ben uzun yıllardır hiçbir koku sürünmedim. Ama bu kokunun sebebi şudur. Bir gün kadının birisi bir hileyle beni evine soktu. Ardımdan kapıları kapattı ve benimle ilişkiye girmek istedi. Bu durum karşısında ben ne yapacağımı bilemeyerek şaşırıp kaldım. Son çare olarak kadına benim tuvalet ihtiyacım var dedim. Kadın hemen hizmetçisini çağırarak beni tuvalete götürmesini emretti ve cariye beni alıp götürdü. Tuvalete girince hemen oradaki pislikleri alıp bedenimin her tarafına sürdüm. Sonra bu pisliklerle birlikte tekrar kadının yanına döndüm. Kadın beni görünce şok oldu ve hemen çıkarılmamı emretti. Hemen evime geldim ve yıkandım. Gece olunca rüyamda bir kişinin bana sen hiç kimsenin yapmadığı bir şeyi yaptın. Bundan sonra dünya ve ahirette bu kokuyla kokacaksın dedi. Sabah uyanınca bu kokunun benden yayıldığını hissettim. Ebu Bekir el-Miski rahimahullah'tan yayılan bu koku ölene kadar hiçbir zaman ondan gitmedi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.